Duyduk, duymadık demen. Sultan Selim Hanoğlu, Şehzade Murat Hazretleri bugün şehrimize teşrif edecektir. Duyduk, duymadık demen. İpekçiler Çarşısı'nda Şehzade Hazretleri'nin dahi teşrif edeceği bir münazara tertip edilmiştir. Duyduk, duymadık demen.
Eh, kalp duvar değil ki harç ile onarasız. Peki ya neyle onarılır kalp? İşte onun harcı Allah'ın zikridir.
Şeyhim gitmiş. Dünkü misafir gitmiş. Giderken de yatağa bir kese altın bırakmış. Onca uğraş bir gecelik misafirlik için miydi?
Beklediğimiz misafirin o olduğunu kim dedi evladım? Demek o civan gelecek misafirin nasibini taşıyan bir yolcuymuş.
Bu yolcu kim ola böyle? Kalacak yerimiz yoktur der ama bir kese altın bırakır.
Gönlü bol biri demek ki. Buyur.
Estağfurullah. Müsaade buyur iseniz münazara gitmek isterim şeyhim.
Nerede kalmış idik erenler?
Şehzademiz birazdan teşrif edecek inşallah. Kaplıcalarımız, hanlarımız, camilerimiz, tabii güzelliklerimiz ve dahi leziz aşımız ile latif havamız şehzademizi ziyadesiyle memnun edecektir inşallah. Şimdi Mahmud Efendi de inşallah ilmiyle bu memnuniyeti taçlandıracaktır.
Destur! Şehzade Murat Hazretleri!
Şehzade Murat çok yaşa!